Kuruluş ve kurtuluşun merkezi olan Söğüt ilçesinde konuştu. Jandarma Genel Komutanlığı adına taktik tekerlekli zırhlara sürücü olarak yetiştirilecek personel birliğimize geldiği andan itibaren öncelikle psikoteknik test faaliyeti, sonra test sürüşü ardından binek araçlarla güvenli sürüş teknikleri eğitimine tabi tutulmaktadır. 375 beygir, 3 4, 5, 5, 5. tek tek atış servis